Ciao a tutti. Bugün de İtalyanlar hakkında varsaydıklarımızın ne kadar doğru ve yanlış olduğunu konuşalım istiyorum. Ee, ilk olarak İtalya dendiğinde insanların aklına makarna, pizza ve mafya geliyor. Pasta, pizza, makarna kombosu, üçlüsü geliyor. Oradan başlayalım. Makarna dediğimizde insanlar gerçekten çok fazla makarna yiyor. Bence de öyle. Mesela bazı arkadaşlarım var. Her gün illaki bir öğünde yiyorlar. Öğlen yemeseler akşam yiyorlar. Akşam yemeseler öğlen yiyorlar. Ama bu hani karbonhidrat diye düşünebilirsiniz ama bizim Türkiye'de yediğimiz gibi işte salçalı makarna, kıymalı makarna gibi değil tabii ki. Onların bin bir çeşit e, makarnaları var ve e, makarnayı hazırladıkları protein, et ne kullanıyorlarsa ya da e, lifli ürün, sebze ne kullanıyorlarsa gayet de sağlıklı bir combo e, ürettikleri için, hazırladıkları için gayet de sağlıklı oluyor ve o kadar kilo da almıyorlar. Ha, kilolu, kilolu İtalyanlar yok mu? Tabii ki var. Ama e, bence genel olarak Akdeniz m, diyetinin sağlıklı olmasının sebeplerinden biri de bu. Sırf karbonhidratı yüklemiyorlar vücutlarına. Yanında da bazı şeylerle yiyorlar ve otomatikmen o birbirini tamamlıyor. Pizza hakkında konuşacak olursak da pizza e, en sevdikleri yemeklerden biri. Gerçekten hani e, o bir event onlar için. Öyle dışarı çıkalım ne yapalım pizza yiyelim. E, öyle e, pizzata diyorlar hatta. Kocaman bir masada herkesin pizza yemek için top akşam yemeğinde pizza yemek için toplandıkları e, ortamlar oluyor. Ve en çok yedikleri e, pizza da margherita, domates sosu ve mozzarella peynirinin olduğu. Bence bu en hafif pizza olduğu için hani bir şeyler koydukça üzerine ağırlaşıyor pizza ama çocuklar falan da margherita yiyorlar. Yani evet, pizza da çok yenilen, en sevilen yemeklerden biri. Ama yeni nesile soracak olursanız eğer onlarda da bir sushi e, eğilimi duyabilirsiniz. Niye bilmiyorum. Yeni moda olmuş olabilir. Çünkü bana sorsanız ben sushi aşığı biri değilim. Pizzayı seçerim tabii ki. Bilmiyorum yani. Ama pizza genel olarak tabii ki İtalyanların e, en ünlü yemeği ve en sevdikleri yemeklerden biri kesinlikle. Pizzayı sevmiyorum diyen bir İtalyan ben daha duymadım. Ondan sonra E, mafyadan bahsedelim. Şimdi biz Türkiye'de mafya falan dediğimizde hani bize o kadar ciddi gelmiyor. Hani sözcük olarak duyduğumuzda hani biz şakaya da alabiliriz, dalga da geçebiliriz bununla. İşte Cosa Nostra, The Godfather e, diye konuştuğumuz, öyle geçiştirdiğimiz şeyler. Ama İtalyan tarihi için öyle bir şey değil bu. Onların tarihinde kara bir leke. Birine dalga geçseniz burada gerçekten ona içerlenir, sen ne diyorsun der. Kötü şeyler olabilir yani. Bu onlar için hiç güzel bir deneyim olmamış. Dediğim gibi kara bir leke, çünkü hani o filmlerde gördüğümüz gibi değilmiş mafya. Tarihi biraz araştırdığınızda görürsünüz. Mesela bir politikacıdan intikam almak için çocuk çocuğunu almışlar, e, işkence etmişler. Ondan sonra da asitle yakmışlar. Mesela burada Sicilya'da daha otuz kırk yıl önce falan olmuş olan şeyler bu. Sokakta insan öldürüyorlarmış. E, yani çok çok kötü şeyler yaşamışlar. Bir sürü insan hayatını kaybetmiş mafya yüzünden. Masum insan. O yüzden mafya iyi bir şey değil. Yani e, belki de biz hafife alıyoruz ama İtalyanlar için e, o kadar da hafife alınacak bir şey değil bu. Bir de e, hani biz Avrupa'yı düşündüğümüzde Avrupa'daki insanların hep beyaz tenli, renkli gözlü, uzun boylu insanlar olduğunu düşünüyoruz. E, ama öyle değil. Kuzeye gittikçe evet bu böyle sarışınlar, mavi gözlüler, uzun boylular ama İtalya'da öyle bir durum yok. Gerçekten çok karışıklar. E, ve hani Hristiyan Türkler diyebiliriz bence onlara. Çünkü bizim gibiler, hani tek bir tip bir insan tipleri yok. İtalyan dediğimizde stereotip akla gelen bir tip yok. Çok karışıklar ve gerçekten esmer tenli e, birini bulabilirsiniz burada da. Özellikle Sicilya'da. Sicilyalı insanlar e, zeytin tenli diyorlar burada. Hani e, koyu tenli, e, koyu saçlı öyle. Mesela benim kocamı görseniz benden daha çok Türk dersiniz. Öyle düşünürseniz eğer, çünkü o benden daha esmer. Yani öyle bir şey yok. İtalyanların da esmeri var. Hatta bazı İtalyanlar bizden daha çok Türk gibi gözüküyor bile diyebilirim. Ha bir de buna bağlı olarak da İtalyan erkeklerinin çok yakışıklı olduğunu, çok romantik insanlar olduğunu, e, İtalyan kızlarının da çok güzel kızlar olduğunu e, düşünüyoruz bence. Ama bu böyle değil tabii ki. Bütün bir milleti çok güzel ya da çok çirkin ya da çok romantik diye genellemek doğru bir düşünce yapısı olmaz zaten. Hani herkes kendine özel, herkesin durumu farklı.
Ee, o yüzden öyle bir şey yok bence. Televizyonda bir iki kişi gördük ya da e, en ünlü insanlardan bir iki tanesi çok ünlü falan diye de, çok ünlü ve çok güzel diye de e, bütün millete bu damgayı yapıştıramayız. Öyle bir şey yok yani. Daha güzel e, genlere sahip olan milletler var bence. Ha bir de e, hani erkeklerin çok romantik oluşu. Ben bunu şuna bağlıyorum. E, İtalyanca zaten melodik bir dil olduğu için hani size la pizza è buonissima dese bile hani size böyle bir ah <laughs> bir şey olur yani. Bir şey, aa ne diyor bu bana diye böyle bir kalırsınız diye düşünüyorum. Çünkü ben ilk tanıştığımda kocamla bir etkilenmiştim İtalyanca konuşunca. Hala da bazen böyle İtalyanca birileriyle sohbet ederken böyle güzel bir İtalyanca, e, hani diyalekt katmadan konuştuğunda falan gerçekten diyorum vay be ne kibar dil, ne hoş bir dil, karizmatik bir dil yani. Belki de onun bir e, verdiği bir his bize bu. O yüzden olduğunu düşünüyorum. Yani İtalyan erkekleri romantik midir? Yo, hepsi değildir bence.
Bir de
Akdeniz insanı oldukları için e, hani daha sıcakkanlı olduklarını düşünüyoruz ya biz. Onun da öyle olmadığını söylemeye <laughs> geldim. Çünkü gene dediğim gibi Kuzey ve Güney İtalya farklılıkları, e, insanların kendi yaşam stillerinin, kendi tercihlerinin farklılıkları dolayısıyla e, zaten kuzeye gittiğinizde daha bireyselleşiyor insanlar. Hani orada o sıcakkanlılığı ne kadar görürsünüz aşikar ama e, aşikar kelimesini kullandım ama hatırlamıyorum ne demek. <laughs> Umarım doğru kullanmışımdır. Ee, güneyde de sıcakkanlılar mı? Evet, sıcakkanlılar, bu kesin. Ama hani göçmen olarak düşündüğümüzde hepsi göçmenlere karşı sıcakkanlı mı? O orada bir soru işareti var bence. Çünkü o insanın eğitimine, insanın kibarlığına, insanın vicdanına, o, o farklı bir videonun konusu bence. Hani İtalyanların göçmenlere nasıl davrandıkları falan. Çünkü ben de en nihayetinde bir göçmenim. Başka bir ülkeden buraya yaşamaya geldim. Ee, o yüzden bunu belki başka bir videoda konuşuruz. Şimdiki videoyu burada sonlandırıyorum. Bu kadar e, aklıma gelen varsayımlarımız vardı. Eğer siz de hatırlarsanız yorumlara lütfen yazın. E, orada da konuşalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao!